Özbekistan pilavın nasıl yapıldığı. Arkadaşlar normalde ocakta da yapabilirsiniz ama bu şekilde pilavın lezzetini alıyorsunuz ve gerçekten o dediğimiz pilav, pilav demeseniz olmuyor. Pilav dediğinizde de olmuyor. Arkadaşlar şimdi Buhara'da kahvaltımızı yapacağız. Kaç gündür yemek yemiyorum çünkü sabah pilav yiyorlar. Yani ben sabah nasıl pilav yiyeyim? Güzel bir yer sordum. Haritayı takip ettim. Şimdi geldiğim yerde siparişimi göstermişsin. Bu bizim sabah kahvaltımız. Patates, krema gibi bir şey. Çay. Bu arada çay gerçekten çok lezzetli. Sonra şu börek, e, poğaça, patatesli poğaça diyeyim size. Burası böyle restoran. Restorantın imalathanesi. Bu şekilde. Yemek yedik ve restoranın sahibi çıktı, dedi ki siz burada kalabilirsiniz. Ben dedim nereye ödeyeceğim? Ödersiniz dedi. Gelmedi gelmedi. Ben de böyle bir not bıraktım. Çok teşekkür ediyorum. Lezzetliydi. Burası Çorminor. E, Farsçadan gelme. Biliyorsunuz ki Farsçada sayılar yek, do, se, çar, penç, şeş diye gidiyor. Burası e, Çorminor yani dört minare demek. Bu şekilde Çorminor'un en üst tepesine çıkıp böyle şehri kuş bakışı izleyebiliyorsunuz. Burası bir medrese. Burada e, öğrenciler, talebeler burada eğitimlerini görüyorlardı. Evet. I'm from Turkey, Brad. Where are you from? Özbek. Maşallah. <laughs> Arkamda gördüğünüz Nasreddin Hoca'nın heykeli. Nasreddin Hoca'nın heykeli dünyada üç yerde var. Moskova'da, Özbekistan'da ve tabii ki Konya, Akşehir'de var. Ve burada ben şaşırdım biliyor musunuz? İlk başta aslında benzettim. Sonra buradaki bir tane guide vardı, sordum. Bana dedi ki Nasreddin Hoca'nın heykeli ve